İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. RûmSuresi kırk birinci ayet.
Karada ve denizde bozulma ile, karasıyla deniziyle her yerde, yani evrenin, insan faaliyetlerinin etkili olduğu bütün bölgeleri kastedilmektedir. Kara ve deniz kasırgaları, yerleşim yerleri, şehirler, kırsal kesimlerde arazilerin bitki bitirmez duruma gelmesi, tatlı suların tuzlu su haline dönüşmesi, kaynak sularının azalması, kıtlık, yangın, sel, deprem gibi felaketlerin ve ölümlerin çoğalması, geçim sıkıntısının artması, her şeyin bereketinin kaçması, bu düzen bozulmasının sonuçlarıdır. İnsanların işledikleri günahlar ve yaptıkları haksızlıklar sebebiyle ya da daha geniş bir pencereden baktığımızda, insanların her şeyi yerli yerince yapmamaları, kurallara uygun davranmamaları olarak yorumlanır.
Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, kesinlikle yerin de göğün de düzeni bozulurdu. Enbiya Suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetler.
Bu ayette anlatılan ŞirkInancı, bozulma ve kaos sebebi olarak gösterilmiştir. Ayette, şirke saplanıp kalan insanların, bu tutumlarından dolayı, ilahi bir cezaya çarptırılması manası taşıyan bozulmaya değinilmektedir. Düzen bozuldu cümlesinin yüklemi olan zahera fiili, geçmiş zamandır. Dolayısıyla, burada, gözlemlenebilen veya güvenilir bir haberle bilinen, fiilen ortaya çıkmış bir durumdan söz edilir. Ve, bununla birlikte, bu durumun beklendiği haber verilmekte ve uyarıda bulunulmaktadır. bin dokuz yüz on yılında yaşanan korkunç köpek katliamı ve sonrasında peş peşe yaşanan felaketler, her ne kadar o dönem insanları için korkunç sonuçlar doğurmuş olsa da, bu ibretlik olay, bugünün insanları için bir fırsattır. Bu tam olarak şuna benzer. Cevabını bildiğiniz bir sorudan sınava girmek. Hangimiz doğru cevabını bildiğimiz bir soruya yanlış cevap veririz ki? İnsanlara yapıp ettiklerinin bir kısmını tattırmanın gerekçesi dönebilsinler diye. Peki, biz bundan ne anlamalıyız? Ayette insanlara yapıp ettiklerinin bir kısmını tattırmanın gerekçesi dönebilsinler diye şeklinde açıklanmıştır. Yani, insanların bu olumsuzlukları yaşaması yine onların eğriyi doğrudan ayırt etmeleri için tanınmış bir fırsattır. İnsanın dünya hayatındaki var olma sebebi olan sınavın toplumsal boyutu olarak değerlendirilmelidir. Ve herkes, insanlığın bu ortak serüveninden dersler çıkarmalıdır.